Ben sana açtım da.
Normalde biz bu kayışı takarken zor takıyoruz.
Evet.
Öbür şeyle.
Şu dönsün.
Torsiyon yayıyla. Bu daha uzun, daha kalın diye aldık ama bak.
Hmm. Baksana nasıl zart diye bükülüveriyor.
Bak oha.
Hı. Bu kadar bükülmemesi lazım normalde bunun.
Ama böyle olmaması lazım tabii canım.
Hmm.
Yayı nasıl zor taktık hatırlamıyor musun?
O zaman şey mi yapsak? Orijinal yayını taksak.
Bu orijinal yayı.
Yani yayın yayın boyuna istenen çöküş şeyi mesafesi bak bu kadar sıkabiliyorum.
Daha sıkılmıyor mu? Sık.
Bu da yayın boyuna istenen. Yay uzun ama yumuşak. Bak bunu çok fazla sıkamıyorum.
Evet. Deminki neydi öyle ya? Bunun arasını açamıyorduk zaten biz normalde. Öyle elinle.
Ha, ancak böyle olur. Bu da geri geliyor zaten. Çünkü yay sert, bu yay daha sert. Orijinal yayı.
Vay be.
Hmm.